Hepinize merhaba. Benim ismim Selçuk. Bu videomda size nasıl ek gelir oluşturabileceğiniz hakkında bilgiler ve tüyolar vereceğim. Çok zor da değil, çok basit de değil. Ortalama olarak başlangıçta neler yapmalısınız? Bu adımları atarsanız nasıl ek gelir oluşturursunuz, bundan bahsedeceğim. Benim şu zamana kadar 6 aylık süreçte 100'den fazla müşterim oldu ve ben hemen hemen hepsine bir ek gelir kaynağı sağladım diyebilirim. İlk paralarını kazandılar internet üzerinden. Gerek danışmanlık olsun, gerek video kursu olsun. Burada size ek gelirinizi oluşturmak için neler yapmalısınız onu öğreteceğim. Zorluklarından bahsedeceğim. Adım adım anlatacağım. Dikkatli dinleyin çünkü bu sizin için gerekli bir video. Eğer siz şu anda günümüzde dolar kazanmak istiyorsanız gerek 300 dolar olsun, gerek 500 dolar olsun, gerek 1000 dolar olsun. Bunları adım adım uygulamanız gerekli. Çok basit şeyler. Ticareti bilmiyorsanız zaten temelinden ticareti öğreneceksiniz bu denemelerinizin sonucunda. Şimdi ben burada detaylıca size anlatmaya başlayacağım konuyu. Şimdi arkadaşlar ek gelir oluşturmak için ne yapmalısın? Bu bizim ilk başta sormamız gereken soru kendimize. Biz burada ek gelirden kastımız arkadaşlar, burada odaklanmamız gereken konu hızlı para değil veya kolay para değil. Biz burada bir yetenek öğrenmeye yavaş yavaş inşa etmeye başlayacağız. Ve biz buna ilk etapta ek gelir olarak başlayacağız. Sonradan biz bunu ana gelirimize çevireceğiz. O yüzden bizim ek gelir olarak ilk yapmamız gereken işlem pazarlama, ticaret, e-ticaret konuları olacak. Yani e-ticaretten başlayacağız. Bu bizim için öğrenilmesi gereken büyük bir yetenek. Şimdi bunu ben basite indirgiyorum. Hızlıca anlatacağım. En basit konularından anlatacağım. İlk olarak neden beni dinlemelisin? Dediğim gibi arkadaşlar ben şu ana kadar 100'den fazla kişiye eğitim verdim. Ve şu anda da vermeye devam ediyorum. 100'den fazla müşterim var demek oluyor bu. Haricinde arkadaşlar ben şu anda bir Discord grubu yönetiyorum. 800 kişi olduk. Toplu sohbetlerimiz oluyor. Tavsiyelerimiz ve sohbetlerimiz bulunuyor. Yani ben burada hem 800 kişilik bir ekole sesleniyorum, bir gruba sesleniyorum. Hem haricinde bir 100 küsürde benim müşteri sayım var diyebilirim. Yani bu yüzden beni dinleyebilirsin bu konularda. Eğer güvenmiyorsan da Discord sunucumuza girip insanlar hakkında yorumlar alabilirsin. Haricinde işin zorluk kısmı nedir? Şimdi işin zorluk kısmı bizim için en keyifli taraf. Neden? E-ticaret dediğimiz zaman ilk etapta herkesin aklına Shopify kurmak ve bir şeyleri reklamını yapmak ve dropshipping denemek gelir. Evet, biz burada Etsy'de dropshipping yapıyoruz ama Shopify'in kötü ve zor tarafı ilk etapta arkadaşlar bizim burada büyük bir reklam bütçesi harcamamız gerekiyor. Eğer sen organik bir şekilde sosyal medyadan tam anlamıyorsan şu anda büyük bir şekilde meblağ harcayacaksın demektir. Yani biz meblağ harcamamak için ilk etapta arkadaşlar bir pazar yerinden başlamayı tercih ederiz. Neden bir pazar yerinden başlamalıyız? Onu da diğer konuda anlatacağım. Ne kadar sürede gelir elde etmeye başlarsın? Şimdi ek gelir dediğimiz zaman arkadaşlar bizim aklımıza 3000 TL, 5000 TL, işte part time iş, işte ne bileyim 10.000 TL'lik bir part time iş gelebilir. Ya benim burada size tavsiyem arkadaşlar part time işle ikinci bir işle vakit kaybetmek yerine Gelin şu anda Etsy üzerinden başlayın. Direkt olarak Etsy ismini verdim, ifşa aldım. İkinci sayfada gösterecektim. Neden arkadaşlar? Siz ilk birinci veya üçüncü ay içerisinde ilk satışlarınızı yapmaya başlıyorsunuz. Ki zaten Etsy'nin güzel tarafı, Etsy organik trafik verdiği için bize arkadaşlar biz buradaki satışlarımız kar topu etkisiyle büyümeye başlayacak. Yani ilk siparişimizi alana kadar gerçekten hiç sipariş alamayacakmış gibi hissedeceğiz. Trafiklerimiz çok düşük olacak. İşte ne yapacağımızı ne edeceğimizi bilemeyeceğiz. Bayağı bir vakit geçecek. Ama ilk siparişimizi aldıktan sonra arkadaşlar bizim algoritmamız bir anda öne çıkmaya başlayacak. Etsy ilk sipariş, ilk satın alma yaptırdıktan sonra direkt mağazanızı en önlere atmaya başlıyor. Bilerek aramalarda önlere çıkmaya başlıyorsunuz. Bunu ben hemen hemen 100 küsurdan fazla kez gördüm. Çünkü yeni müşteri geliyor, yeni mağaza açıyoruz ki ondan fazla mağaza açabiliyoruz bir kişi üzerine. Yani müşterilerimle beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayılarına mağazalar açıyorum. Yani ben 200'den fazla kez hemen hemen bu olaya şahit oldum. Yani ilk siparişimizi aldıktan sonra siparişlerimiz artık haftada bir, işte 3 günde bir, ondan sonrası 2 günde bir, sonra günlük sipariş olmaya başlıyor. Ardından günde 3-4 sipariş, 5-6 sipariş gelmeye başlıyor bize. Çünkü sürekli ürünlerimiz önlerine çıkmaya başlıyor insanların. Bir de Etsy'nin güzel tarafı, sizin mağazanıza bir kişi tıkladı diyelim ve o mağazanıza tıkladıktan sonra bilin bakalım ne oluyor. O kişinin ana sayfasına sürekli olarak sizin mağazanızın ürünlerinin resmi gösteriliyor Etsy algoritması yüzünden. Mesela siz gidin Etsy ayakkabı diye aratın. Bir defa bir mağazanın ayakkabısına tıklayın. Sonrasında ana sayfaya gelin. Mağazanızda ayakkabı resimleri ve o sayfanın ürünleri olacak. Yani Etsy'de satış almanız için birilerinin mağazanıza girmesi gerekli. Ne kadar sermaye gerekli? Bu bizim en keyifli, en güzel konularımızdan birisi. Çünkü bizim 100 bin, 200 bin, 500 bin veya 50 bin, 40 bin gibi sermayelere hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Ben şu an müşterilerime şu konuda iddiada bulunuyorum. Senin Etsy'ye başlaman için gereken sermaye mağaza açılış ücreti. Bu ne kadar ediyor? 1000 TL. Şu anda mağaza açılış ücreti 30 dolar ile 15 dolar arasında değişmekte. Bir müşterimden 30 dolar aldı geçen hafta açarken. Bugün bir mağaza açarken de 15 dolar aldı. Yeni bir politika getiriyor galiba Etsy. Yani 30 dolar bizim için ilk başta çok kafi derecelerde güzel bir sayı. Yani 30 dolar dediğim şey para değil. Yani 1000, 2000, 3000 TL'lik bütçelerle mağazamızı kurabiliriz. Ki zaten ürün listeleme başına Etsy şu anda 20 cent para kesiyor. Biz ilk siparişimizi alana kadar 20 ila 40 arasında ürün listeliyoruz genelde müşterilerimle beraber. Yani bu şu demek oluyor. Sen kenara 5000 TL havadan at. Ne olur ne olmaz ya, belki reklam bile çıkabilirsin. Keza sermaye dışında sen dropshipping değil harici Türkiye'den tedarikçi bulup ürün göndereceğin zaman şu konuda da moralini bozma. Sipariş geldikten sonra ürünü onaylamanı beklemiyor Etsy. Siparişin parasını senin hesabına 1 ila 3 iş günü içerisinde hafta sonları dahil olmamaksızın, yani hafta sonu olmadan İş günleri içerisinde senin hesabına parayı yatırıyor. Kesintilerini yaptıktan sonra. Keza burada şunu söyleyebilirim. Etsy normalde Türkiye üzerinden %15 ila %16'lık bir kesim yapıyor. Haricinde arkadaşlar Offsite Ads denilen kategoriden sipariş gelirse ek olarak bir de %15 oradan fix bir kesinti yapıyor. Yani normalde bize Etsy'nin sipariş başına kesintisi arkadaşlar %15 ve ila 16 arasında değişmekte. En uygun platform hangisi? eBay var, Etsy var, işte Amazon var, pazar yerleri olarak baktığımızda Trendyol var. Bunların arasında en uygunu ek gelir olarak başlamak için arkadaşlar Etsy. Çünkü biz burada Etsy'ye kayıt olurken bir şirkete ihtiyacımız yok. Bireysel olarak kayıt olabiliyoruz. Banka ihtiyacımız var. Bir tane banka hesabımız olacak, IBAN'ımız olacak, banka kartımız olacak. Bu şekilde biz ticarete başlayabiliriz. Neden Etsy'den başlamalısın? Arkadaşlar şimdi neden Etsy'den başlamalısın konusu zaten sabahtan beri anlatıyorum çok kolay bir şekilde. Ne tür ürünleri satmalısın? Şimdi ben burada size bir ton örnek ürün kategorisine girdim arkadaşlar. Çok basit ve güzel ürünler var. Mesela Trousers Men yazdığımda gördüğünüz gibi bu tür ürünlerin hepsini siz Türkiye üzerinden temin edebilirsiniz. Benzerlerini. Bunların haricinde arkadaşlar poster kategorisi, dijital ürün kategorisi olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giysi kategorisine örnek verdim. Dijital ürün kategorisine örnek verdim. Siz buradan dijital ürünleri satarak, dijital posterleri satarak inanılmaz derecede güzel paralar elde edersiniz arkadaşlar. Bunlar poster dediğime burada dijital posterler de var. Fiziksel olarak duvar süsleri de var. Yani home decor, giyim, onun haricinde çanta bebek oyuncakları kategorisinden örnek verdim size arkadaşlar. Türkiye'den bunları da temin edebilirsiniz. Bunları illa kendiniz tasarlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Siz gidip bir oyuncak, ahşap oyuncak üreten bir yere gittiğiniz zaman zaten bunları temin edebilirsiniz. Bunları temin ettikten sonra fotoğraflarını çekip Etsy'ye yüklemeniz gerekiyor. Haricinde direkt clothing'e girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir ton ürün var. Giyim kategorisinden örnek verebileceğim. Dropshipping yapanlar da var. Normal satış yapanlar da var. Dropshipping konusunda ben sadece birebir de eğitim veriyorum ve video kursum var arkadaşlar. Biraz riskli bir konu. Onun haricinde arkadaşlar size bir kategoriden daha örnek vermek istiyorum. Deri çantalar. Deri çantaları şu an Türkiye üzerinden temin edebilirsiniz. Haricinde bunlara kendi markanızın ismini de bastırabilirsiniz. Kendi mağazanızın ismini de bastırabilirsiniz. Ve bu sayede ek gelirinizi oluşturmaya başlarsınız. Ama bu kategorilerden ilk başta hangisiyle başlamanızda sağlık ve fayda var. Ben size burada ev dekorlarını gösterdim. Giysi kategorisini gösterdim. Oyuncak kategorisini gösterdim. İşte elbise kategorisini gösterdim. Buradan arkadaşlar ilk etapta en sağlıklı başlanması gereken kategori benim gözümde dijital ürünler. Evet, çok cüzi miktarlarda gelirleriniz olmayacak ama <clears throat> siz ilk etapta Etsy ürün listelemeyi öğreneceksiniz. Haricinde Etsy algoritmasını öğreneceksiniz. Anahtar kelime eklemeyi öğreneceksiniz. Ya bu sayede bir tür Etsy denemesi, çalışması yapmış olacaksınız. Ardından zaten kendi kimliğimizin üzerine biz yeni mağazalar açabildiğimiz için arkadaşlar Dediğim gibi bu kategoriler için ayrı ayrı mağazalar açabiliriz. Ve bu mağazaları açmakta dediğim gibi pek bir sınır yok. Siz 10'dan 10 üzeri mağaza açabilirsiniz Etsy'de kendi kimliğiniz üzerine. Bunun güzel tarafı buydu. Şimdi mesela ben burada neye göre bu kadar rahat ve geniş konuşabiliyorum? Benim burada bir Discord sunucum var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu Discord sunucumun içerisinde şu anda Wins kısmını gösteriyorum size. Bu Wins kısmında arkadaşlar insanlar gelirlerini paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi 42 dolarlık bir gelir, 200 dolarlık bir gelir, 8748 dolarlık bir gelir. Burada bakıyorum 30 dolarlık bir sipariş. Yani burada 5000 dolarlık görüyoruz burada. Hani burada ben Wins kısmına müşterilerimin pek çoğunun siparişlerinin kazançlarını arttırtıyorum arkadaşlar. Bu güzel bir şey oluyor. Güzel bir etkinlik oluyor. İnsanlar hem motive oluyor burada, hem gaza geliyor, hem eğleniyoruz. Hem öğrenmek isteyenler sorular soruyor. Yani arkadaşlar siz böyle bir kült ortamına da katabilirsiniz. Ve geçen akşam biz toplu bir sohbet yaptık. Burada benim canlı sohbet kanalım var. Şurada ses kanallarında. Ben haftanın belirli günleri 3 gün öncesinden veya 2 gün öncesinden haber ediyorum. Toplu sohbetler yapıyoruz. Hem e-ticaret üzerine, hem girişimcilik üzerine, hem kişisel gelişim ve kendimize nasıl daha iyi davranış konuları gibi içeriklerden gönderiler paylaşıyorum. Sohbetler yapıyorum. Buraya katılabilirsiniz. Günlük oku kısmı var. Benim eğitimime nereden ulaşacağımı merak ediyorsanız ya videonun altındaki linkten ulaşırsınız ya da Discord sunucuma katıldığınızda burada eğitim yazısına tıklarsanız burada arkadaşlar direkt olarak benim eğitimlerime ulaşabilirsiniz. Şu anda fiyatı benim birebir eğitimim 5000 TL. Video kursumun fiyatı 2000 TL. Ayın sonunda arkadaşlar 8000 TL yükselteceğim birebir eğitimimi. Çünkü 16 saatlik bir eğitim veriyorum. Hemen hemen çok uzun süre beraber kalıyoruz. İnanın arkadaşlar çok fazla kişi gelmeye başladı eğitimlere. O sebepten ötürü <laughs> benim yapabileceğim tek bir şey var. Fiyatı biraz arttırmak. Çünkü ben biraz nefes almak istiyorum diyebilirim. Şu anlık bu kadardı arkadaşlar. Yani Etsy başlangıcındaki bu kategoriler bile şu an bunları biraz araştırırsanız Türkiye üzerinden veya Çin üzerinden tedarik edip satışa başlayabilirsiniz. Dijital tasarımlarda da kendiniz tasarım yapabilirsiniz. Bu sadece küçük bir bilgilendirme videosuydu. Detaylı versiyonlarını ilerleyen dönemlerde çekeceğim. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.